Baldızından bir sofrada yenir mi? Yenmez. Kadın kayınıyla, kayınbiraderiyle bir sofrada yenir mi? Yenmez. Kayınbirader ölüm kadar tehlikelidir. Bir arada oturulmaz. Baldız, kayınbirader falan bir sofralarda. Yapmayın bu işleri.
Milyonlarca evde milyonlarca akraba olan insan aynı sofrada oturur, yemek yer, sohbet eder, çay içer ama bunların hiçbiri birbirlerine gayri ahlaki bir bakış açısıyla bakmaz.
Nahl suresi 116. ayet. Dillerinizin yalan yere nitelendirmesi dolayısıyla şunu helal bunu haram demeyin. Çünkü Allah'a karşı yalan uydurmuş olursunuz. Şüphesiz Allah'a karşı yalan uyduranlar kurtuluşa ermezler.
Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım.
Köre güçlük yoktur. Topala güçlük yoktur. Hastaya da güçlük yoktur. Kendi evlerinizde veya babalarınızın evlerinde veya annelerinizin evlerinde veya erkek kardeşlerinizin evlerinde veya kız kardeşlerinizin evlerinde veya amcalarınızın evlerinde veya halalarınızın evlerinde veya dayılarınızın evlerinde veya teyzelerinizin evlerinde veya anahtarlarına sahip olduğunuz evlerde ya da dostlarınızın evlerinde yemek yemenizde de bir sakınca yoktur. Bir arada ve ayrı ayrı olarak yemek yemenizde de bir sakınca yoktur. Evlere girdiğiniz zaman birbirinize Allah katından mübarek ve hoş bir esenlik dileği olarak selam verin. İşte Allah düşünesiniz diye ayetleri size böyle açıklar.
Azim olan Allah doğru söyledi.